Evet, bugünkü havanın çok güzelliğinden de faydalanarak bazı soruları yanıtlamak istedim. Faydalanarak yani. <laughs> Yanlış söyledim. Hava güzel, 26 derece. Güzel bir video çekeyim. Ve bazı sorular da aldım. Mesleğimle ilgili psikolojik danışmanlık, yani uzman psikolog olarak hangi bölümlerin, hangi psikolojik sıkıntıların seanslarını veriyorsunuz diye sorular almıştım birkaç tane. 4-5 kez almıştım öyle sorular. Bütün psikolojik sıkıntılara dair seanslar veriyorum. Yani sadece bir konuyla dahil değil, bütün sorunlara dahil seanslar veriyorum. Ama özellikle eğitim, davranış bozuklukları, psikolojik sıkıntılar, bunlara ilaç kullananlar ve kullanmayanlar da dahil. Aynı o şekilde tekrar video çekeceğim. Başka konularla ilgili de konuşacağız. Şimdi hoşça kalın.